Stibidi stibidi. Aa. Abi, ben şuraya gitmek istiyorum da gidebilir miyim? Hayır. Buradan izlemelisin. Hadi izleyelim bakalım ne var. Al bakalım, al bakalım. Stibidi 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 stibidi. Aa. İyi gidiyoruz. Aa. Tamam. İyi gidiyoruz. G-Man logosu mu lan bu? Ben burayı açarım kardeş. Nasıl açacağım? Al, açtım. Ana, bana verir misin? Ben de deneyebilir miyim? Ne bakıyorsun? İşte bir diş. Saldırın işte bir diş. Gel lan buraya. Aa. İyi yaptık. Burada sen Skibidi Tuvalet'in hileci misin? Sen kimsin? Ora nere lan? Dibidiş dibidiş dibidiş. Hazırlanın. Lan dur, gidiyoruz. O bakalım orada ne var? Hı? Ana, burada skibileri üretiyorlar. Güçlü yapıyorlar skibidi. İnşallah bizi görmez. Oha. Dibidiş dibidiş. Sağ ol skibidi. Gel gidelim. Hayır. İlk önce izlemeliyiz. Git ya. Transmission recording error. Lan gitsene. Det det. Lan alarm çalıyor. Kaçın. Sen nesin lan kesemeye? Lan. Ya kaç. Aa. Lan hayır. Çabuk kapat orayı. Kaçmamız lazım. Aa! Ay patlat patlat. Kaçmamız lazım. Lan benim adım ölmemiş miydi? Allah. Ah! Gelin buraya. Ah! Bekleyin lan siz. Hı? Lan? Kanka kendine iyi bak, seni seviyorum. Şunu al. Lazım olur. Görüşürüz kanka. Hayır. Olamaz. Large kameraman öldü. Ha, bedelini ödeyecekler. Evet, diğer bölüm burada geçecek. İşiniz bitti.